Karar dedik ki e, bir kakaolu puding yapıyor bize bugün Nida.
Bana ver bana.
Kalender istedi.
Ama ben yapıyorum.
Abisi gelene kadar. Evet. Abisi gelene kadar halledeceğiz. Birazcık ağladı.
Hani kızıyordun bana?
Ha?
Hani kızıyordun?
Kızarım. Kızarım da.
Kızamazsın, kızamazsın.
Kızarım da. Severim de.
Kızamazsın.
Yerim de. Oh. Her şeyi yaparım. Sen benimsin.
Yapamazsın.
Yaparım.
Bağıramazsın, ağlatamazsın.
Bağırırım. Ağlatırım.
Ver bana şuna bakayım.
Bak şimdi de öpüyorum. Burana, burası için de kızacağım. Buraya ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar?
Sulu boya yaptım. Ama ya şakayı ama
Sulu... <laughs> Hadi gidiyor. Sulu boya yapmış.
Anne ama bilerek yapmadım.
Sonra ne yapmışlar?
Dökülmüş.
Sonra ne yaptınız?
Sonra buraya peteği koyduk, ısındı. Kurudu.
Aa, başka bir şey daha yapmışsınız.
Ne
Çekirdekleri yiyip
Ne yaptık?
çekirdeklerin kabuklarından
Tırnak yaptık ama olmadı, elim boya, o boya oldu.
tırnakları da gitmişler, o çekirdek kabuklarını da sulu boya ile boyamışlar.
Abim boyadı, ben hocayla boyadım.
Oje mi? <gasps> Ojelerimi mi mahvettin?
Benim hocam ya. <laughs> Ama böyle küçük var ya. <laughs>
Nereden senin?
Benim.
Onların hepsi benim.
Ya benim de var orada pembe, pembe, pembe var orada, benim dedem aldı bana pembeyi.
E, hayır, ben aldım. Benim. Ay Nida tırnaklarım. Oo, anasının kızı mısın sen?
Ha, ama oldu mu?
Olmaz daha öyle hemen puding mi olur?
<laughs>
<laughs> Hani bakayım çık.
Evet. Bu ne demek?
Oh, Nida mutfakta zaman geçirmeyi çok seviyor. O yardım eder bana sürekli.
Anne bu ne demek? Dolmuşa dolmuşa gelme, ederim seni bak küserle. O ne?
O ne kız?
Bu ne demek?
Sen nereden duyuyorsun onları ya?
Hani babam film var ya, şakacı olanlar.
Babam mı izledi? Ha?
Hani böyle burada, burada izliyor ya bazıları. O hani on şakacıkta o, onlar da koltuğa oturuyor, izliyorlar onları.
He şey. Güldür güldür mü? Ha.
Şakacılar.
Şakacılar.
<laughs> Anne, yavaş mı hızlı mı?
Ne? Yavaş yavaş ağırdan ağırdan yapalım kızım.
Oo, çorba yapıyorum.
Çorba mı?
<laughs>
Çikolata çorbası mı?
Evet.
Ne?
Çikolata çorbası.
Al.
<laughs> Sana yedireceğim. Aç ağzını.
Ha, hayır, sen git bebeğine yedir.
Aa. Ne?
Sen git bebeğine yedir.
Ne?
Nida.
Ne?
Nida. Ben büyüyünce ne olacağım?
He, ben anne olacağım.
Ne?
Anne olacağım.
Neden?
Şimdi ben ben dansçı olacağım.
Dansçı olacağım. E hani sen ben anneanne olacaktım?
Burun kışıkları benim geliyor. Ve ısırım şu oyna ben de.
<laughs>
Hadi oradan izlesin baba fare.
Ya ölürüm. Ben de seni o zaman dans okullarına yazdıracağım. Tamam mı?
Ondan sonra da burun kışıkları açtım.
Bunu kaşık artık ne açarlar bilmem ama ben seni yazdıracağım.
Burun kışıkları benim geliyor. Şu ısırımı oyna ben de hadi oradan izlesin baba fare.
<laughs> Ya tamam, nazar değecek. Baba. <laughs> Kızıma nazar değecek.
Anne videolu mu?
Nida'yı he videolar.
Videolu.
Nida'yı zaten şeyde verin of.
Oh.
Öf, çok sevdin sen beni bu sabah sabah ya.
Oh, çok.
Özgü öğretmenim, Nida'yı getireyim mi? He Nida?
Getirme.
Götürmeyeyim.
Getirme.
Niye?
Anne Özgür öğretmenim izliyor mu?
Bilmem.
Özgür öğretmenim evde izliyormuş.
Öyle mi dedi? Ah, selam söyleyelim o zaman. Selam söyle öğretmenine. Seni çok seviyorum de.
Özgür öğretmenim seni çok seviyorum.
Oh. Tamam. Şimdi kaplarımıza koyalım. Evet, Nidoş'um pudinglerimizi yaptı. Nidoş'umun ellerinden afiyet olsun. Hı?
Bastın mı?
Biz yine yollara düştük. Evet.
Muhteşem üçlü. Analı kızlı.
A V M'ye gidiyoruz.
Analı kızlı torunlu böyle boy boy. Üç kuşak.
A V M'ye gidiyoruz.
Evet, siz düzgün tutun da kamerayı.
Ay sallanıyor, ben ne yapayım? Elimde değil yani.
Şey, aşağıdaki Vega'ya bir gidip geleceğiz. Bir ufak işimiz var.
Evet.
Öyle bakalım. Tabii biz Vega diye çıkıyoruz, başka yerlerden gelip gidiyoruz. Ay buradan nasıl çıkmadı ya araba ilk kar yağdığı zaman.
Hmm.
Hadi çekti.
Ay.
O.
Aa!
<laughs> Tatlı kızım.
Sanki soğuk kırılmış ha havanın, şey değil böyle.
Bir tek kızım benim. Ne yapıyorsun Nidoş'um?
Ayaz yok değil mi?
Bir tekim. Dünyalar güzelim. Anneannesinin çekirdeği.
Her şeyi söyledim, bir tane bir şey kalmadı.
<laughs> Hepsini söyledim mi? Yok, kaldı. Bal kızım.
Nida hep seni öyle seviyor değil mi kızım?
Bal kızım mı kaldı? Çiçek kızım. Canım gibi kızım. Ondan sonra daha ne vardı?
On kızım.
Bir tanem. Kalbimin içi.
Evet. On kızım.
On kızım yok. Onu demiyor. On kızım neymiş?
On tane kızımız olsun. Umut'u.
Hayır.
Yok.
Nida.
Bir tane olsun, öz olsun.
Anne. Bir tane daha kız olsaydı da. Yok.
Kaldık ışıklara.
Canıma can olsun.
Ay keşke bir tane daha kız da olsaydı da ben ona bakardım.
Yoluma yoldaş olsun.
Kardeşime bakardım.
Ay yok.
Bebek. Bebek böyle koynumda beslerdim.
<laughs>
Böyle.
Tamam, büyüyünce evlenince sen kendi çocuğunu koynunda besle o zaman.
Aa, ne diyorsun sen?
Ben bakamam.
<laughs> Şöyle tutacağım.
Nida ne diyorsun sen?
Umut'a diyor ki Nida, baba büyüyünce diyor çocuğum olacak diyor, sana size diyor bırakacağım, kocamla gezmeye gideceğim.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Bana yaptıkları gibi değil mi Nida?
Size.
Ha?
Evet.
Annenle babam bana bırakıyor ya sizi.
Ben bakmayacağım.
İki tane al.
Ben de öyle diyorum da dayanamıyorum.
Bir kız, bir erkek. Babama erkeği vereceğim. Kızı da anneme vereceğim. Ben kocamla, kocamla
Bak hele bak bak.
Oo, uzun vadeli yatırım yapıyor bu.
gezmeye gideceğim.
Ben babama otuz üç yaşındayım, otuz üç yıldır hiç böyle bir cümle kuramadım.
<clears throat>
<laughs> Umut da döndü böyle. Ne diyorsun sen dedi. <laughs>
Canım yavrum benim, bir tanem.
Ne yapayım? Kocamla keseceğim.
Başlarım sana da kocana da.
Kızımı, kızımı sana vereceğim.
İstemiyorum ben çocuk çocuk bakamam ben.
Oğlum, oğlumu da babama vereceğim.
Ben ben yaşlanınca gezeceğim. Bu gezemediğim, yapamadığım şeylerin
Bak bak.
Bir tane kızım, bir tane kızımız olsa da şu safişe ver.
hepsini yapacağım Nida.
Allah Allah.
Aa!
Vallahi istemem. Çok fazla olur bu Nida, kaldıramam artık yani.
E zaten siz anneanneniz baktı. He?
Acaba o günü görebilir miyim ki ben? Kızım büyümüş, genç kız olmuş, iş güç sahibi
Şu an kaç yaşındasın sen?
Altı yaşındayım.
olmuş. Şu anda ben doğum yaşım elli iki.
Ya elli ikiden hesapla
Ay şey, kimlik
Anne ben,
diyelim.
yaşım elli iki.
anne ben,
yirmi altı yaşında olsa Nida, sen yetmiş
Normalde elli beş elli
anne
altı yaşında
altı.
benim kilom kaç?
olursun.
Benim kilom kaç?
Yok canım, o kadar da büyük küçük yazdırmış olamazlar yani.
Anne benim kilom kaç?
Neyden bahsediyorsun ya?
Yaşımdan.
Anne kilom kaç?
Sen ne diyorsun söyle bakalım.
Anne benim kilom kaç?
Sen benim yaptığım matematiği anladın mı?
Seni. Yo, duymadım ki ben şu an.
Anne.
Tamam, ben şu arada aynayı göreyim. Lazım oluyor bana.
Ha pardon.
Anne.
Şöyle tutayım. Ya şu tutacaktan mı
Tamam.
Anne kilom kaç?
alıyorsun? Ne yapıyorsan ya? Şu, bu olmuyor böyle ya.
Anne.
Ya hep alayım diye diyorum. Dükkanda da var Ümit abim de.
Anne kilom kaç?
Gitmenin şey yapmanın derdinde kaldım.
Vallahi kollarım tutmuyor benim ya. Kemiklerim ağrıyor.
Hani doş, hani doş.
Kilom kaç?
Kimin kilosu? Ben kendi kilomu söylemem. Dana gibi olmuşum.
Benim benim kilom o benim.
Sen mi? Seni de epeydir tarttırmadım ki bilmiyorum.
Nida ben seni tarttım yirmi beş kilo olabilirsin. Bir su damacanası kadarsın <laughs> maşallah. Geçen gün üstüme bir düştü. Ana.
<laughs> Babam ne diyor? Babam normalde zayıf. Şey, babam zayıf.
Hı.
Dur mu dedi bu?
Hı.
Ha, biz de bodozlama girdik lan. Şeyi de kırdık, bagaj şeyini.
Bakmadık değil mi şeye? E, girişte bakıyorlardı ya.
Ne? E, girişteki adam buraya gelmiş ya ondan.
Hı.
Amfi şey zannetti herhalde.
Tamam. Kapatayım mı?
Kapat.
Hadi bay bay, görüşürüz biraz sonra.
Evet, şimdi Ebru'nun kadrajından. Midoş, hadi gel bakalım.
Annem arkada kaldı.
İlk önce mağazamızı bulalım, bir üst kata çıkmamız gerekiyor.
Aa, burası çok güzelmiş.
Ya şu var ya, ebeveyn kokusu her yerden belli. Ne buraya kadar geliyor tam. Geç. Bebek kokusu.
Ay genelde o kokuya maruz kalanlar ne oluyor?
Kas. He? Ama şey ağır bir kokusu değil ki, güzel.
Bunlar.
Nidoş'um dikkat et. Kimsecikler yok. Boş. Hem saat erken hem de e, bu A V M tam yol kenarında bulunuyor. Acaba fazla tercih mi edilmiyor? Bilemedim. Gel bakalım anneciğim. Aa, bomboş.
Ya beni niye göstermiyor?
Şimdi mi göstereyim? Seni fazla gösteremiyorum. Nazar değer diye korkuyorum.
Niye?
E, su damlası gibisin. Hadi bakalım buraya girelim.
Hayır, hayır.
<laughs> Sevgililer günü geliyor diye herhalde. Gel. <laughs> Gel hadi gel. Hadi iki sevgili sizi çekeyim bari. Aman aman. Şey eskiden vardı ya İstanbul hatırası. Dedim. Dedikodumu mu yaptınız?
Beceriksiz neden?
Aa, akrabalarım nasılsınız?
Yine dedikodumu mu yaparsınız?
<laughs>
Buradan başka yok ki bir şey.
Mükemmel kızız. Öyle bakıp bakıp dalarsınız. Beni bilirsiniz.
Bu Nida var ya, bu Nida. Of. Fena yani. Gel burnun içinden çıkarız.
Burada var ama.
Ne?
Anne herkesi göstersene.
Ne heykel? Kız kımıldıyor. Gel kafanı düşecek şimdi. Nida dondu.
Nida dondu.
Tamam, bunu satın alabiliriz.
Arkadaşlar çok güzel ürünler gelmiş. Baya baya indirimler var. dört al üç öde.
Anne.
dört al üç öde. Bir şey iki al iki öde var. Ay, iki tane al iki tane bedava. Ha şimdi oldu. Çoraplarda, iç çamaşırlarında.
Anne bize verdi.
Verir annem zaten.
Bakayım.
Hep gereksiz şeylere gidiyor.
Tamam. Ama başka daha bir şey istemek yok. Gidin Nidoş'a eşofman aldım.
Tamam. Anne hediye alayım mı?
Bakın. Bak hala hediye diyor ya.
Sana sana.
Bana hediye alma. Bunları da keseceğim paranda.
Kim diyecekti? Çünkü benim param yok.
Keseceğim şöyle çorapla.
Çünkü ben...
Gelmişken. Nida Hanım'ın boğazı durur mu?
Ya.
Durur mu?
Dur.
Durmaz.
Bunlar ne sıkılıklı.
<laughs> Hemen e, lavaboya diye yukarıya çıkmıştık. Kokuları duyunca da karnım acıktı. Otoparka indik. Fakat biz arabayı kaybettik. Hiç bakmamışım da. P bir mi P iki mi? Neyse. Çıkalım. Ne? O değil, kalenderinde çıkış saati bir saat erkenmiş. Şimdi ona yetişmeye çalışacağım. Ee, burası da değildi ya. Damat gibi falan bir şey görmedim ben. Ne? O zaman bir üst kat da olabilir. Bir gel.
Hoş geldiniz. Kontrolden alayım.
Ben zaten şimdi çıktım.
Tekrardan alacağım.
Vallahi dolan dolan dur. Ha?
He?
Doğru doğru, biz karşı kapının o taraftan. Aa bak karşı kapı var tam orada.
Anne sözü dinlesen.
Hadi ben bakmadım da siz niye bakmadınız?
Sen niye anne sözü dinlemiyorsun? Sana burası diyorum işte.
Niye? Tamam burası da ben arabayı buraya bıraktım. Cam mekanın önüne. Burası burası diyor. İniyoruz bulamıyor. Ha bulsun da göreyim şimdi.
Bak ya şimdi bana bulaşamam artık.
Nida artık öyle şeyler söyleme. Go kart da varmış bir gün. Bir gün buraya go kart'a geleceğim. Aşırı derecede çok seviyorum. Önceden Zeytinburnu'nda vardı go kart. Ama şeyliydi, tüne, engebeli engelleri vardı. Her hafta sonu gider bir go kart yapardım. Hani o zamanlar kızların saçları tekerleğe dolandı falan demişlerdi. Ölümler olduğunu söylemişlerdi. Ama hiç çok seviyorum. Çılgınca şeyleri çok seviyorum.
Dur bakalım ben bir bulayım da ondan <laughs> sonra tekrardan bakarım. Okula da yetişmem lazım. Gelmişler. Çocukları aldım. Ee, Gezide kalenderin montu karışmış.
Merhaba.
Şimdi tekrar Vaillant'a geldik. Joy Park'ta çıktı mont. Gideceğiz, onu alacağız. Yani on on bir yaşındaki çocuğun montunu giymiş gelmiş kalender.
Merhaba arkadaşlar.
Dememiş ki benim oğlum bu mont benim değil diye. Gelin bu tarafa. Gidin montlarınızı alın. Arabada mı bıraktı?
Yok.
Ne?
Evet.
Aa, aa, evet, bir de seninkini kaybedermişiz, bir daha gelirmişiz.
<laughs>
Güzel geçti mi? He, beğendiniz mi?
Baba. Çok güzel geçti.
Gezinizi. Eğlenceli miydi?
Nereden alır mısın?
Kalem başlıkları mı?
Evet, hayır anne, anne bana bundan. Ama başka ben
Peki o anahtarlık neler varmış başka bakalım.
Yapıyorum. Arkada.
Buraya böyle bir kitapçı açılmış. Çok güzel ve çok uygun. Şöyle posterler var. Hani bakayım, ayraç mı?
Evet.
Magnet mi ayraç mı?
Magnet.
Ayraç.
Bilmiyorum ben.
Şöyle. Kitaplar. Ben şu montunuzu alayım geleyim, buradan bir yere ayrılmayın, tamam mı? Güveniyorum size, ayrılmayın sakın buradan bir yere. Gidelim bakalım. Sırf buraya gelmemek için Nida'yı getirmedim yine. Döndüm dolaştım aynı yere geldim ya. Bakalım nereye bırakmışlar. Şey, asosyal çocuklar ne yapıyorsunuz? Hepiniz telefonlarda. Akşam izleyin kendinizi. Geldim. Özlem ablama Alparslan uyuyor. Çocukları buraya hapsedelim kalsınlar. Vah, göçme gelenleri duydun değil mi? Oho, bir de gittim okula montu geri bıraktım. Neyse biz şimdi bir kahve içelim. Daha sonra görüşürüz. Evet, evimize geldik. Birkaç işim vardı, onları hallettim.
Anne.
Bugün de dışarıda yoğun bir gün geçirdim.
Anne elime, elime dokunsana.
Şimdi hemen yemeklerime falan başlayacağım. Daha sonra da akşama babamı bekliyorum.
Abone olmayı. Ne diyorduk? Ne diyorduk?
Bir saniye anneciğim. Ee, deden geliyormuş. Babam aradı şimdi.
Bili biliyorum.
Yoldaymış, çıkmış gelir. Hemen bir yemeklerimi falan ocağa koyayım. Çamaşırlarım yıkandı. Onları da halledeyim.
Abone olmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Tekrardan hepinizin kandili mübarek olsun.
E kendini zar zor öptürüyor ya. Ya bu kız, bu kız var ya bu kız.
Allah. Ruj olsun diye.
Benim rujum yok ki anneciğim.
Sildim.
He gitti. E, ta kaç saat önceydi dışarı çıkarken sürmüştü.
Anne, burası sonradan havada kaldım.
Evet. Oyuncağını açtın mı anneciğim? Beğendin mi oyuncağını?
Açtım, beğendim.
Tamam. Güle güle kullan.
Göstereyim mi oyuncaklarımı?
Yok şimdi göstermeyelim. Sonra şimdi işlerim var.
Anne, telefonlarını telefonlarını alabilir miyim?
Gerçekten yetiştirmem lazım. Bir bakmamız lazım. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hı.
Allah'a emanet olun.
Hı.
Biz babamla buluşmaya gidiyoruz. Babam gelmiş. Bizi çağırdı. Şu yukarıda bugün Perşembe pazarı var. Ee,
Kaçak yapıyordu, ben de onu buldum.
evet ben kalenderden bugün kaçıyordum. Babamla e, gidecektik pazara. Annem pazarı sevmez ama babam sever.
Ben çok severim.
Hemen kalender de bizi yakaladı. Ben de geleceğim. Bir an koşa koşa işte yakaladı beni. Şimdi babam bugün otobüste geldi. O su deposunun orada iniyor. Yukarıya doğru çıkana kadar dedik biz de senin önüne geliriz. Öyle. Babam can ya.
Onlar gelmesi iki saat var.
Gerçekten. Ne olursa olsun asla yalnız bırakmaz. Her ihtiyacımı, her şeyimi el atar asla. Bilmiyorum ya, şey demez. Bana ne? Yapmasaydın, etmeseydin ya da bilmiyorum. Hiç ben olumsuz bu yaşıma kadar hiçbir şey duymadım, görmedim. Allah bin kere razı olsun. Allah ayağına da taş değdirmesin. Babam farklı. Ama ben de babamın mesela bana kalkıp cümle kurmasından falan hiç bekmez, bilmem, bilmezdim yani böyle bir şeye kızdığını ben babamın bakışlarından, duruşundan ne demek istediğini her zaman anlardım.
Dedişko nerede Dedişko?
O yüzden hiç olumsuz bu zamana kadar sohbetimiz, diyalogumuz geçmedi. Nereye gidiyorsun oğlum?
Gel.
Nereye? Ay. Gülü de takarım. Göbeğimi de atarım. Ay oğlum ya. İnsanın oğlu olmalı.
Cevap yazıyor zaten bu.
Heh?
Cevap yazıyor ya.
Evet.
Zaten kedileri köpekler
Ay yarın on dört Şubat Sevgililer Günü. Baban yok, o zaman sen benim Sevgililer Günümü kutla.
Tamam. Ne alayım hediye?
He?
Ne alayım hediye?
Ne alacağım bana hediye?
Bilmiyorum. Sen karar ver.
Ha?
Sen karar ver.
Altın al bana. <laughs> Kamerayı boşalt git bana. Şş, bileklikler al, yüzükler al. He?
Aldım.
Şaka yapıyorum tabii, varoluşları, gülüşleri yeter. Neyse.
Aslında altın şey gümüş. Yıkadığında gümüş oluyor.
Ne? Seni kandırmışlar oğlum, altına yağ da batırsan, bala da batırsan altındır.
Altın. Hayır hayır sahteleri.
Evet, o sahtelerinden takmıyoruz.
Bilerek boyuyorlar sarıya. Ondan sonra yıkadığında da gümüş oluyor.
Evet. Neyse, bir mini pazar turu yapalım.